Merhaba sevgili Başaklar. Bugün on sekiz Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Günü yakın arkadaşlarınızla birlikte geçirebilirsiniz bugün. Çeşitli ortamlara katılma, sohbetler yapma, renkli ortamlarda bulunma, çeşitli faaliyetlerde yer alma isteğiniz bugün artış gösterebilir. Bunları yerine getirmeye çalışın, kendinizi kısıtlamayın. Ancak harcamalarınız biraz artabilir, onları kontrol etmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on sekiz Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Güne ciddi, kararlı, biraz da inatçı ve karamsar enerjiler veriyor. Bugün işlerimiz, sorumluluklarımız, aile büyükleriyle ilgili kavramlar biraz daha öne çıkabilir. Öğle saatlerinde Ay-Mars karşıtlığı etkili olacak. Bu duygusal olarak stres ve gerginlik yaratabilecek bir durum. Özellikle ilişkilerimizde, aileyle olan ilişkilerimizde, annemiz ve bayanlarla olan ilişkilerimizde daha dikkatli ve e, temkinli olmalıyız. E, kaza ve sakarlıklara da açık bir yapı e, olabilir. E, kronik sağlık problemlerinde artış görülebilir. Ee, özellikle bazı mide sorunları, diz, eklem veya kemiklerle ilgili bazı sorunlar e, ortaya çıkabilir. Ruhsal olarak dengede kalmaya çalışıp dinlenmemiz gereken bir gün içerisindeyiz. Ay akşam yirmi bir yirmi yediden itibaren boşlukta olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.